Evet, bugünkü incelememiz Volvo S60 2.0 Turbo, araç 203 beygir, Advanced paket bir Volvo. Şimdi bu araç öncelikle kanalımızın sanırım ilk T segmenti araç inceleme videosu olacak. Evet, aracımızın içine geçecek olursak yine burada aynalarımız otomatik tabii ki katlanabilir. Aracımızın kilit açma kapama tuşu burada bulunuyor. 4 cam otomatik olarak bizi karşılıyor. Burada da yine çocuk kilidi, çocuk kapısını ve arka camı kilitleyebiliyoruz tekrardan. Bu bölge yumuşak plastik, burası deri. Burada yine deri devam etmiş. Şurada değişik kadifemsi yine bir doku var. Yine kapı içinde de yumuşak bir plastik ve kadife bir kaplama var. Şu an size onu gösteremiyorum ama. Onun dışında aracın halısı, tavanı yine bej. Bu şekilde. Aracın bejliğinden bahsetmişken burada hafızalı otomatik koltuğumuz var. Elektronik. Buradaki birkaç moda sürüş modu atayabiliyorsunuz ve aracı her bindiğiniz koltuğu tekrardan ayarlamanıza gerek kalmıyor. Onun dışında aracın el freni yine burada mevcut. Ortada, orta konsolda herhangi bir el freni ibaresi yok. Yine far paneli, depo kapağı, bagaj açma gibi tuşları burada. Arka sis farımız bulunuyor. Burada da ufak bir far anahtarımız var. Aynı zamanda araçta otomatik far mevcut. Aracın direksiyon simidine geçtiğimiz zaman dışındaki kılıfı önemsemeyin. Direksiyonun altında siyah bir deri var. Bunu ilk günkü kondisyonda tutmak için bu şekilde bir kılıf kullanıyor sahibi. Göstergelerimiz bu şekilde. Ortadaki ikisi dijital, geri kalanı analog şekilde bir kadrana sahip araç. Onun dışında yine böyle bir ekranı var. Ardından bu klima paneli, şöyle vitesi boş konumuna alıp buradan telefon araması gerçekleştirebiliyorsunuz. My Car bölümü var, medya bölümü var, radyo, işte bildiğiniz klasik Volvo oyuncakları ve Volvo paneli zaten yıllardır değişmiyor. Bu 2008'in başından itibaren bu düzen kullanılmaya başlandı. Aşağı yukarı yine burada metal bir çıtamız var. Krom gibi görünüyor. Burada da plastikle karışık böyle fırçalanmış metal görünümü var ama daha çok plastiği anımsatıyor. Vitesimiz burada. Powershift şanzımana sahip bir araç. Onun dışında anahtarımızı da bu arada gösterelim şu şekilde. Yine bagaj açılabiliyor. Dörtlerini açıp ışıklarını açabiliyorsunuz. Aynı zamanda araçta Keyless Go var. Start tuşuna bastığınız zaman araç çalışıyor. Kartı koymanıza, anahtarı koymanıza gerek yok. Ama anahtar da yine Buraya giriyor. Şöyle bu şekilde duruyor. Ortada gözlerimiz var. Ortadaki gözlerde yine kadife kaplı. Koronadan dolayı tabii maskemiz var. Yine böyle de bir orta konsol alanı mevcut. Onun dışında iç mekandan bahsedebileceklerimiz, şu kısma baktığımız zaman karartmalı bir aynamız mevcut. Burada araçta sunroof opsiyonu olduğu için sunroof'un kontrol panelleri var. Onun dışında araçtan kabaca bahsedebileceğimiz şu ampuller, halojen ampul. Buradan da aynı zamanda arkayı kontrol edebiliyorsunuz. Arkanın aydınlatmasını buradan kontrol edebiliyor olmak güzel bir detay. Sunroof kısmı da kabaca bu şekilde. Şöyle koltuğumuzun kafalığı yan taraf. Şu kısımda da aracın kör nokta uyarı sistemi var. Yani kabaca araç bu şekilde diyebiliriz. Şimdi gelin geçelim baş ve diz mesafesi testine. Öndekinden farklı olmayan bir arka kapı paneli var. Yani kalite açısından normalde arka kapılarda daha düşük maliyetler olsun diye parçadan kısarlar. Genelde tasarruf yaptıkları için parça kalitesinde, malzeme kalitesinde düşüş olur. Fakat bunda öyle bir şey söz konusu değil. Yine Volvo bonkör bonkör bütün öğelerini kullanmış burada. Şimdi asıl olayımız bizim baş ve diz mesafesi testimiz.
Baş ve diz.
Yine koltuk Alper'e göre ayarlı ve diz mesafemiz bu şekilde. Boyun tam olarak kaçtı Alper?
1.99 şu anda tam.
Yani 1.99 bir insanın baş kısmında saçları değiyor.
Şöyle tam. Evet.
Onun dışında dizleri de koltuğu biraz daha öne alırsak daha rahat edecektir ama şu anda herhangi bir temas yok.
Tabii bunu 2 metre insan arka arkaya oturduğunda bu şekil bir durum oluşuyor. Normalde önde 1.70'lik birisi, normal birisi oturduğunda bu kadar çok burada sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Arkada şu anda baş mesafesinin yetersiz olmasına rağmen, bize yetersiz tabii ki. Araç bir ferah hissi olduğu için, bir premium hissi olduğu için araçta herhangi bir bunalma yok. Bir bunaltılık yok.
Ki araçta sunroof da var.
Evet.
Onun da muhakkak vermiş olduğu bir şey vardır.
Ama burada bir oyuk yapmışlar. O biraz da olsa bir nefes aldırma payı var bizde.
Ha evet, öyle tolere etmişler. Arka tarafta yine orta direkte böyle bir havalandırma paneli var ve bu aracın en sevdiğim detayı benim şahsi olarak.
Direkte, orta direk.
Gerçekten çok güzel bir konumda duruyor ve işlev olarak ortada duran bir havalandırmaya göre çok daha mantıklı ve iyi düşünülmüş açıkçası.
Tabii.
Onun dışında bir de Alper istersen ortaya doğru devam edebilirsin şöyle.
Ortada da hava kanallarımızın yerine burada bir çakmaklık girişimiz bulunuyor. Burada çok fazla kalınlaştırmamış burayı. Bu da iyi bir şey. Genel olarak arkada görüntü böyle. Evet, tabii ki de bir araçta far yıkama bulunuyor. Far yıkama kafası neden bu kadar büyük diyebilirsiniz. Bu da gündüz farlarıyla birlikte bir tasarım öğesi olarak kullanılmış. Şekilleri birbirlerine çok benzer. Evet, burada City Safety asistanımızın sensörleri bulunuyor. Şehir içinde görmüş olduğunuz gibi kameralarımız, sensörlerimiz burada kızılötesi. Aracın ön bölümünde bulunan sensörlerle birlikte şehir içerisinde size ekstra bir güvenlik sağlıyor. Aynı altımızda da bir kör nokta uyarı sistemi var. Burada sensörü görüyorsunuz. Bliss sistemi olarak geçiyor. İçeride bölmede bir uyarı sistemi var. Bir ışık beliriyor orada. Oradan görüyorsunuz.
Aracımız 2 litre benzinli olduğundan dolayı çift egzoz çıkışımız bulunuyor. Bu difüzör diğer Volvo S60 modellerinden daha farklı. Bu da araca bir spor görünüm kazandırıyor diyebiliriz. Evet, bu araca sportifliğini veren jantları görüyorsunuz. 5 kollu, üzerinde bir hafif bir girintili çıkıntılı bir deseni var. Aracın tek sportif yanı bu diyebiliriz. Ama aracın genel görüntüsüne çok farklı bir hava katıyor. Evet, şimdi de iç çekime başlıyoruz.
Bugün 2013 model Volvo S60 2.0 Turbo'nun içerisindeyiz.
Evet, araç adından da anlaşılabileceği gibi 2 litrelik bir motora sahip. Motorumuz benzinli, otomatik.
Powershift şanzımana sahip.
Evet, PowerShift diye geçiyor.
Yine çift kavrama bir şanzıman. Çalışma mantığı DSG'ye benzese de arasında ufak tefek farklılıklar mevcut. Vites geçişleri olarak da DSG şanzımandan farkını ayırt edebiliyorsunuz. Kötü ya da iyi bir yorum yapmayacağım ama DSG'nin belli bir yaratmış olduğu bir kalite algısı var. Buna göre yine yükseklerde bir şanzıman diyebiliriz bu şanzıman için.
Tabii kesinlikle üzmez bu.
Vites düşürüşleri vesaire DSG'den gördüğünüz üzere çok daha zarif çalışıyor ve ne bir tork konvertörlü ne de bir DSG gibi çalışmıyor. Böyle kendine has bir tarzı var. Araç da zaten gücünün dışında daha çok D sınıfı otomobil olarak üretildiği için daha çok konfor odaklı, kalite algısı yüksek ve kullanıcıyı ve içindeki yolcuları mutlu eder nitelikte bir araç üretmiş Volvo ki bunda da bence çok başarılı olduğunu söyleyebiliriz.
Evet.
Aynı zamanda bir araç için
Benzinli bir araç için 300 tork gerçekten yüksek.
müthiş bir değer.
Ve de devir çevirebilen bir motor sahip.
Yani bu da çok güzel ama tabii ki yakıt da biraz biraz üzeceği için.
Ona göre.
Ya üzülmek, bunu yorumlarda görüyoruz bazen. Hani üzülmek neye göre üzülmek? Arkadaşlar şöyle. Şimdi bir araca biniyorsunuz. Aracın fiyatının vesairenin önemi yok. Sonuç olarak bir sarfiyatı var aracın. Hani bu sarfiyatı da göz önünde bulundurmamız lazım. Sonuç olarak ya fiyat performans olarak düşünün bunu. Araç gittiği gibi de aynı zamanda yakıyor.
Tabii bir de ağır bir araç. 1522 kilo.
Yani az buz değil yani sanki bir A sınıfı böyle çok güçlü bir, yani ne örnek verebilirim mesela gidişine? Ibiza Cupra gibi düşünebiliriz gidiş olarak. Ya 1500 kilo bir arabadan bahsediyoruz ve
Ve de 0-100 değeri bu 1500 kilo için gerçekten iyi. 8.2 saniye.
8.2 ciddi bir değer baktığınız zaman.
Böyle büyük bir araç için.
Açıkçası araç bize kendini çok sevdirdi. Daha çok hani gidişinden duruşundan değil de zaten Volvo'nun belli oturtmuş olduğu bir kalite standardı var. Aynı zamanda yine şase sistemi de iskelet sistemi de bu Opel'lerde Flex Ride diye geçen sisteme çok benziyor. Yine kaza anında birbirleriyle bağlantıları var ve darbe sönümleme olarak falan gerçekten mühendisliği olan bir araba. Bu yönden de Volvo'dayız.
Tabii ki de bir Volvo'dayız.
Ya bu öğeler bahset bahset bitmez. Her tarafımız hava yastığı, her tarafımız güvenlik öğeleri kokuyor. Bu yüzden bunda çok detaya girmiyorum. Zaten kağıt üstündeki verisini videonun açıklamasını ekleriz.
Evet.
Hani içinde kaç hava yastığı var vesaire gibi konularla şu an sizi bunaltmayalım. Yolda olduğumuzda ise araçta ne öğeler olabilir? Ön arka mesafe sensörleri var, park sensörleri var. Araç giderken vesaire sürekli çalışıyor zaten. Otomatik karartmalı bir aynamız mevcut. Sunroofumuz var.
Bu arada sunroof olmasına rağmen araçta herhangi bir ses duymuyoruz. Rüzgar sesi vesaire bir ses. Şu an incelediğimiz kanaldaki araçlar içerisindeki en sessiz aracın içindeyiz diye düşünüyorum.
Evet.
Trim sesi olarak vesaire de herhangi bir ses yok. Çünkü her taraf yumuşacık. Bu yüzden araç bizden tam puan aldı bu konuda.
Ve de şöyle bir şey var. Biz sunroof'a daha yakınız şu anda. Fakat ya Leon'da da incelemiştik. Çok hafif bir uğultu vardı. Bunda sunroof var mı yok mu hissedemezsiniz. Yani bakmadığınız sürece eski kafalar biraz öyle söylüyor. Sunroof'tan çok ses geliyor falan diye. Bu araçta öyle bir şey yok. Gerçekten öyle bir şey yok. Yalıtımı çok iyi sunroof'un.
Ve kesinlikle.
Herhangi bir uğultusu, ne bileyim bir şeyi, zangır trim sesi hiçbir şey yok.
Ve de hani şimdi Leon'la da kıyaslamak ne kadar etik olur bilmiyorum ama Leon'da şimdi tamamen cam olduğu için belki o ses oluyor olabilir.
Tabii yani.
Yani aman aman bir ses yoktu zaten, yüksek hıza falan da çok çıkmadığımız için hani yorum yapmamız çok mantıklı olmaz ama mantığa göre bu daha sessiz ondan. Yani bu sunroof o cam tavan muhakkak yani aralarında dağlar kadar fark var.
Tabii. O da segment farklılıklarından dolayı.
O biraz daha sportif, bir de sonuç olarak FR bir araçtı. O yüzden bunlardan bahsettik genel olarak. Onun dışında
Bir de insanlar şeyi merak ediyor. 100 km hızla giderken kaç devirde ses yapıyor mu?
şöyle sizin için ben bir yüze çıkayım. Aracımız 100 km hızla giderken yaklaşık 2100 devirde falan gidiyor. Hatta şöyle hazır yolda müsaitken, bomboş bir yolken şöyle ufak bir ivmelenmesini de gösterelim. Biraz sunroof'tan bahsettik ama rüzgar sesini şu an biraz almaya başladı.
Evet, şu an sunroof'tan belirgin bir ses geliyor.
Şu an bu araçta bir problem olduğu için yağ soğutucusunda ya da başka bir problem vardı aracın. Aracın şu an bir problem olduğu için 170'te bir kesici var gibi bir şey oluyor. Zaten fark etmişsinizdir. Araç otomatik olarak kesiyor. Ama aracın gücü kesilmiyor. Onu söyleyebilirim. Yani bu problem olmasa açıkçası tahminen araç 230-240 falan diyecek gibi gidiyor.
Evet, verisinde de zaten 230 diyor. Ya 230 çok rahat bu araç.
Hatta isterseniz arızaya giderdikten sonra tekrardan araç sahibiyle görüşüp yine sizin için bu aracın bir minyatür bir videosunu daha çekebiliriz. İsterseniz de bunu yoruma belirtmeniz lazım. Bize biraz da hani teşvik etmeniz lazım açıkçası. Çünkü kolay değil arkadaşlar. Gerçekten pandemi sürecinde farkındaysanız video atamadık. Çünkü hem araç bulmak problem. Yani kendi araçlarımızı bugüne kadar ilk kozlarımızı kullandık başlangıçta.
Evet.
Şimdi eşimizden dostumuzdan ricayla araba istiyoruz. Bundan dolayı da tabii ki temin etmemiz çok da kolay olmuyor açıkçası. Bugün denk geldiği için bu aracı sağ olsun kuzenim Emre bize incelememiz için müsaade etti. Onun dışında aracın gidişi, duruşu bu şekilde. Hiçbir şekilde güvensizlik hissi yok. Yani araç zaten beklediğim altında kalmıyor hiçbir zaman.
Tabii ki de. Tabii böyle bir araçta baş diz mesafesi de çok önemli. Görmüş olduğunuz gibi 2 metreye yakın sunrooflu bir araçta şu anda herhangi bir bunalma yok. Her araçta bunu hissedemiyoruz.
Kesinlikle.
Bir de iç mekandaki o kremlerin, derinin verdiği hisle de tabii ki de bu da çok önemli. Şu anda kendimize göre baktığımda arkada da şu anda çok rahat bir 1.70 bir insan oturabilir. Zaten D segmenti araç ülkemizde genellikle makam aracına giriş gibi bir şey. O yüzden herhangi bir sıkıntı yok o durum.
Yani biz çok rahatız ve arkadaki mesafe de gerçekten baktığım zaman ya arkada oturan bir insan da çok tatminkar, rahat şekilde seyahat edebilir bunalmadan, sıkılmadan. Bunu da aracın artı hanesine altın kalemlerle yazabiliriz. Çünkü aracın iddialarından birisi de bu. Ve araç hani sporla çok alakası olmayan bir araç. Tamam, beygir olarak yüksek olabilir. Onun dışında hani güçlü atik bir araba olabilir ama sonuç olarak D segmenti bir araç ve koltuklarında baldır desteği yok tamam ama sanki şu an bir Mercedes AMG paket bir aracın içinde gibiyiz. Koltuklar sanki ona özel Recaro gibi bir koltuk tasarımı var.
Evet.
Başlıkları yine çok sportif. Oturuş pozisyonu koltuk sizi tamamen sarıyor ve böyle olunca da hani bu kadar geniş bir arabanın içinde böyle premium bir otomobilin içinde böyle bir koltukla karşılaşmış olmak açıkçası bizi çok mutlu etti. Bunu da kesinlikle artı hanesine yazıyorum. Çünkü şu an oturuş pozisyonu olarak spor bir koltukta oturuyorum. Ama aynı zamandan da konfordan ödün vermiyorum. Bu bence çok güzel bir artı.
Evet. Bir de dış çekimde söylemiştik ama koltuklarımız da hani bu kadar konuştuk, rahat spor koltuk falan ama normalde beklediğiniz o bizim eski arabalarda, bizim Toledo'da da çekmiştik. Kumaş koltuklarda çok kalın oluyorlar. Dışarıdan baktığında çok kaba duruyorlar ama bu koltuklar çok ince. Bu da çok iyi bir özellik. Yani iç mekanda size bir ferahlık sağlıyor.
Kesinlikle. Ayrıyetten koltuklar hafızalı ve elektrikli. Bunlar hep işte sevdiğimiz oyuncaklar.
Evet.
Bunlar hep premium hissini arttıran öğeler. Tabii ki böyle bir arabada olmasını beklerdik. Olmasaydı da eksi yazardık. Modeline baktığımız zaman o zaman bu oyuncaklarla satış psikolojisi oluşturuluyordu. Ve bu yüzden de aracın içinde dışında biz herhangi bir eksiklik göremedik. Zaten dış çekimde de izlediğiniz üzere aracın tasarımı da hem sportif hem yine D segmenti tadında böyle ferahlık sunuyor.
Ferahlık sunuyor.
Dışarıdan kesinlikle eski bir araç görüntüsü yok. Yine farları adaptif far diyebiliriz. Yani biraz daha eski bir teknoloji baktığımız zaman ama adaptif far, yani far kafaları hareket ediyor sağa sola. Kısa farları da yine perdeli şekilde size güzel bir sürüş hissiyatı yaratıyor açıkçası. Bundan da aydınlatma sistemine baktığımız zaman da bundan da aracın güzel aydınlattığını, güzel ışıldadığını, başka insanların sürüş güvenliğini tehlikeye atmadan rahat bir görüntü netliği sağladığını söyleyebiliriz farlar aydınlatma grubu için.
Yine ortada gördüğünüz ekranda 2013 model, 2014 model bandındaki araçlar için bence bayağı üst düzey bir ekran. Çünkü o zamanlar BMW'lerde falan, BMW, Audi gruplarında falan bu ekranlar kullanılmaya, daha doğrusu neyden E60'da falan kullanılmaya başlandı diye hatırlıyorum ilk.
Evet. iDrive.
iDrive falan o zaman gelmişti. Bir de bu Volvo modellerinde vardı o zaman ki bu da bayağı üst düzey yine ekran kalitesi olarak vesaire, hani kullanılan materyal olarak gayet başarılı.
Evet. Bu kadar yıl boyunca ekranda herhangi bir iz yok. Bu da önemli. Bazılarında oluyor.
Kesinlikle. Ki araç da zaten modeli olmasına rağmen, yani arada 6-7 yaş olmasına rağmen zaten 81.000 kilometrede garajda tutulmuş, bu zamana kadar öyle muhafaza edilmiş bir araçtan bahsediyoruz. Bu yüzden kondisyonu çok iyi durumda. Bu arada bir videomuzun altına bir yorum gelmişti. Kardeşim bir kere de düzgün bir araç inceleyin be diye. Bu da gerçekten düzgün kullanılmış, içi dışı tertemiz bir aracımız.
Evet.
Umarım uzun yıllar yine böyle muhafaza edilebilir.
Konsola gelebiliriz. Konsol zaten aracın temizliği buradan belli oluyor. Herhangi bir çiziğimiz yok. Tabii Volvo bunu düşünmüş zamanında, ona göre bir malzeme kullanılmış.
Kesinlikle. Fırçalanmış çelik gibi bir malzeme var.
Plastik fakat bu hani böyle vurmadığınız sürece onu hissedemezsiniz.
Evet, yani metal görünümü var buranın. Hatta hissiyatı da o şekilde. Yani şu an tuttuğum zaman burası soğuk. Onun dışında burada bir nikelaj kullanmışlar. Bu da yılların eskitemediği bir nikelaj olmuş. Çünkü gerçekten materyali metal. Onun dışında şuradan bahsetmedik hiç. Klima ve radyo panelinden. Radyo ekranından bahsettik ama klasik bir Volvo.
Klasik bir Volvo.
Dörtlü tuşumuz burada. Onun dışında çift bölgeli, çift yönlü bir klimamız var.
Burada klima kontrol kumandaları çok ilginç. Çok güzel düşünülmüş.
Çok basit, çok dijitale vurulmamış, çok basit analog bir kullanımı var gibi görünüyor ama yine dijital bir klima diyebiliriz bunun için. Yani hareket ettirdiğiniz zaman yine radyo ekranında değerleri görünüyor. Aynı zamanda zaten beklediğimiz üzere araçta koltuk ısıtma var. Koltuk soğutma yok arabada ama yani bir sinyal kullan. Koltuk ısıtma yok araçta. Olabilir miydi? Olabilirdi. Eksanesine yazmalı mıyız bilmiyorum ama
O yıla göre de düşünmek lazım.
yani eksanesine yazmıyorum ama araçta böyle bir opsiyon var mıydı onu da bilmiyorum çünkü. O yüzden herhangi bir yorum yapamayacağım. Vardır büyük ihtimalle. Ama araçta Advanced donanım olduğu için opsiyon da olabilir. Ona da herhangi bir şey söyleyemeyeceğim. Onun dışında aracın her tarafı yumuş yumuş zaten.
Ya hiç bakmaya bile gerek yok yani.
Yani her tarafı yumuş yumuş. Kapı içleri yine kadife kaplı. Orta konsol yine kadife kaplı. Her tarafı yumuşacık bir araç. Yine İç öğeler
Premium. Her şey premium kokuyor.
premium. Onun dışında aracın içinde de hani şu an mesela 60'la gidiyoruz. Herhangi bir huzursuzluk hissi yaratıyor mu sende şu anki gidişimiz?
Şu an herhangi bir şey yok ve de bulunduğumuz bölge şu anda beton asfaltın, betonun üzerinde gidiyoruz. Herhangi bir sıkıntı yok. Yani ortalamanın üstünde bir araçta olduğunu net belli ediyor.
Bunda tabii ki üstündeki Pilot Street Michelin'in lastikleri var.
Tabii o da çok önemli.
Onların da çok büyük önemi var. Şöyle baktığımızda araç kesinlikle hiç istemsiz hareketler vesaire şeyler yapmıyor. Gayet kararlı bir şekilde yolunu seyrediyor. Bu da tabii ki kullanıcı için çok keyifli bir hale geliyor. Bu kadar büyük bir araba böyle rahat şekilde dönebildiği için kimseye huzursuzluk vermeden kesinlikle gayet beğendik sürüşünü. İçeriden söyleyebileceklerimiz sanırım bu kadar.
Bu kadar. Bir şey eklemek istiyorum. Az önce daha da emin oldum. Virajlarda süspansiyon ayarından mıdır ya da lastiklerden de olabilir. Fakat hani daha çok süspansiyon ayarına giriyor bu. Çok farklı bir hisle virajı dönüyorsunuz. Çok aşırı güven veriyor. Bu da Volvo'nun gene bir şey artısı olarak yazılabilir.
Yani şöyle açabiliriz. Ben de şu an onu tahlil ediyordum aslında kapatmadan önce. Normalde sürdüğünüz zaman araç süzülüyor bildiğimiz gemi gibi. Yani sönümlemesi falan bayağı yumuşak.
Evet. Ya şu anda bizim sallandığımıza bakmayın.
Ama
Yol aşırı kötü burası.
yol berbat durumda. Bu arada sizin için böyle farklı bir yol deneyelim dedik bu sefer. Hep düz yollarda falan çekiyorsunuz gibi isyanlar olmuş şehir içinde falan.
Şehir içinde falan.
Böyle bir şey yapalım dedik, farklılık olsun diye. Ama onun dışında da bölmeden süspansiyonlar sanki viraja girdiğiniz zaman bir anda elektronik gibi, belki vardır, onu da araştırmadım kusura bakmayın ama
Sanki ayarlıyor. Ya bir hissiyat var, bir farklı bir şey var.
sanki sertleştiriyor gibi bir tavrı var açıkçası. Şöyle doğanın içinden bir video olmuş oldu bu da size.
Evet.
Onun dışında zaten bir de frenlerinden bahsetmedik. Frenlerinde zaten bahsedilecek bir durum yok. Hiçbir şekilde hiçbir zaman isteksizliği olmuyor. Isınması yani imkansıza yakın. Yani böyle sürekli 200'e çıkıp sıfıra düşmeniz lazım. O da 6-7 defa bunu yapmanız lazım. Gerçekten tek kelimeyle özetlersem başarılı yani.
Beklenileni fazlasıyla karşılıyor.
Karşılıyor kesinlikle. Yani hiçbir zaman isteksizlik, şişme, ısınma gibi bir durumla karşılaşmadık bu sürecimiz boyunca. Ki bu aracı hani daha önce biraz daha kullanmış bir göz olarak size bunu samimiyetle söyleyebilirim. Araç gerçekten bizim kriterlerimizin çok çok üstünde.
Evet.
Gayet hepsinde de başarılı. Ki bu konuda biraz seçici olduğumuza inanıyoruz biz.
Ya şu anda ben burayı tuttum.
Ya bir şekli bile diğer araçlardan farklı. Ya bu küçük dokunuşlar zaten bu araçları bu segmentlere çıkarıyor.
Kesinlikle.
Ya bu elinizde böyle tutuyorsunuz, o kavraması falan gerçekten farklı. Burada güneş panel şeylerini, güneşliklerimiz falan, orada bir şekli var. İç mekandan da bahsedeceklerimiz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Yani şurada çıkan abone ol butonuna da basarsanız bize teşvik olmuş olur. Hani yalvarmaya yakarma yok da bize severek izliyorsanız, desteklemek istiyorsanız oradan abone olup çanı da açabilirsiniz.
Evet. Çok mutlu edersiniz.
Aracın içinden de söylemek istediklerimiz bunlar. Bu ara biraz daha bu işe tekrardan yoğunlaşıp size yeni yeni farklı araçlar çekeceğiz.
Evet.
Değişik kıyaslamalarımız olacak. Özellikle ticari, hafif ticari bekleyenler için güzel haber. Birçok ticariyi kıyaslayacağız bu yakın zamanda umarız.
Evet.
Şimdi kendinize dikkat edin. Hoşça kalın diyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.